Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli dostlar, terör saldırıları böyle önlendi. T S K'dan stratejik bölgede kritik taktik geldi. T S K Barış Pınarı Harekat Bölgesi'ni toplam uzunluğu iki yüz otuz iki kilometreyi bulan hendekle çevirdi. Terörist ve bombalı araç geçişlerini engellemek için kazılan dört metre derinliğindeki hendekler sayesinde terör saldırıları büyük ölçüde önlendi. Türk Silahlı Kuvvetleri Rakka ve Haseke'nin kuzeyinden yapılan saldırı ve tacizlere de misliyle karşılık vermeye devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri Barış Pınarı bölgesinde önlemeleri artırdı. T R T Haber ekibi Suriye'de M dört karayoluna paralel olarak kazılan kilometrelerce uzunluğundaki o hendeklere girdi. Hendekler M dört karayoluna iki yüz metre teröristlerin sürekli sızma girişiminde bulunduğu Ayn İsa ve Tel Temir'e ise iki kilometre uzaklıkta. Teröristlerin yuvalandığı Ayn İsa ve Tel Temir'in kuzeyinde açılan hendekler sayesinde bölgede güvenlik sağlandı. Barış Pınarı Harekatı bölgesine teröristlerin sızma girişimleri de önlenmiş oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri Rakka ve Haseke'nin kuzeyinden yapılan saldırı ve tacizlere de misliyle karşılık vermeye devam ediyor.